Kiyan tavus kuşunun gözlerini kapattı. Kısa bir mesafe koştuktan sonra onu tüm gücüyle havaya fırlattı. Mucizevi bir şekilde tavus kuşu havada dönerek tam önlerine yere kondu. Tavus kuşunun hazinenin gömülü olduğu yere düşeceğine inanıyorlardı. Bu inançla heyecanlanarak hevesle kazmaya başladılar. Ancak üç fit derinliğinde kazdıktan sonra tek bir altın kum tanesi bile bulamadılar. Tavus kuşunun son konduğu yerin orası olmadığı ortaya çıktı. Kısa bir süre sonra kuş bir kabilenin yakınında görüldü ve yavaşça alçalmaya başladı. Ayaklarının altında gerçekten de bir altın dağı vardı. Genç bir adam bu sahneyi gördü ve haberi hemen verdi. Çok geçmeden lider adamlarıyla birlikte geldi. Askerler altın dağı görür görmez çılgınca ona doğru koştular. Ancak yaklaştıklarında tamamen şaşkına döndüler. Tırmanmak için sabırsızlanan askerlerden biri çalılıklardan hazineyi koruyan birkaç kral kobra yılanının çıktığını aniden fark etti. Yılanlar şiddetle saldırdı ve çok geçmeden adamlar tamamen kuşatıldı. Kobralardan biri sinsice yaklaşarak lidere saldırmaya çalıştı. Ancak Kiyan onu tam zamanında fark etti. Ancak kobra onu ısırdı. Kiyan yılanın kafasını yakaladı ve yedi inç geriye doğru bükerek tek bir hareketle kopardı. Ardından etrafına kükürt tozu serpiştirerek yılanların kaçmasına neden oldu. Bu yılanların hazineyi nesillerdir koruduğu açıkça anlaşılmıştı. Kiyan, Gama İmparatorluğu'nun en güçlü on adamından biriydi ve görevi hazineyi ele geçirmek için yılanların lideri Kraliçe Medusa'yı ortadan kaldırmaktı. Medusa'dan bir an önce kurtulmaya kararlı olan Kiyan kendisini kükürt tozuyla kapladı ve dört adamıyla birlikte ormanın derinliklerine doğru yola çıktı. Yılan adamlar onları zaten bekliyordu. Medusa'nın emriyle bir saldırı başlattılar. Kiyan ve ekibini kuşattılar. Şiddetli bir savaş başladı. Ancak kabile savaşçıları Kiyan'a rakip olamadı. Bunu fark eden Kraliçe Medusa savaş alanına girdi. Aralarındaki mücadele çok çekişmeliydi ve birkaç rounddan sonra kimin kazandığını söylemek imkansızdı. Ancak sonunda Kiyan Medusa'yı yenmeyi başardı. Hazineyi önlerinde görünce hepsi kutlama yaptı. Ancak asla beklemedikleri şey Altın Dağı'nın aslında sahte olmasıydı. Kil Buda heykellerinden yapılmıştı. O anda saniyeler içinde Medusa bağlarından kurtuldu ve gazabını ortaya çıkarmaya hazırdı.